Biri de sormuyor Büket Aydın sen patronun kredi kartını kullanmadın mı diye. Bakın yaptığı açıklamaya.
Sütten çıkmış ak kaşık gibi davrananların kapalı kapılar ardında neler yaptığını inşallah ileride bir gün bir kitap yazar anlatırız. Ee,
Kapalı kapılar ardında ne yapıyorlar? Seks mi yapıyorlar sürekli?
ya ondan bahsetmiyorum.
Başka bir şey var mı?
Hayır hayır.
Seks değil mi?
Patronlarının kredi kartıyla yedi yirmi dört geçinip orada burada gezip, tamam mı?
Patronların kredi kartıyla
Ya bunu söyleyen acaba patronun kredi kartını patlatmamış mı? Bir izleyin ellerindeki takılar. Yani bir spiker için çok fazla süslü değil mi?
kulübe mi gidiyorlar?
Ya nereye giderse gitsin.
Ne kulübüne gidiyor ayol?
Ya
Ben de gideceğim o kulübe, merak ediyorum. Ben haberci değilim.
ya sana sana vermiyor patron kredi kartını.
Ben her kulübe gidebilirim.
Tabi tabi. Niye? Çünkü <laughs> neyse ya.
Sen kendi kartınla git.
Hakikaten mi patron kredi kartını veriyor ya? Dalga geçmiyorum.
Gerçekten.
Ben ya ben televizyondan dünyanın parasını kazandım. Bir patron da bana kredi kartını vermedi ya.
İşte sana vermedi.
Çocuk hesabını mı veriyor? Hangi kredi kartını veriyor?
<laughs> Limitli.
Ek kart mı veriyor?
Ek kart çıkarıyor onlara.
<laughs> Ek kart çıkarmış.
Ek kart çıkarıyor onlara.
İnsan böyle bir şey kabul eder mi ayol çocuk gibi?
Yalnız şaka maka bir yana patronun kredi kartını kullananlar çıkıp burada artistlik yapıyor ya, ben ona şaşırıyorum.